Aç kalbini herkese ne olur, sonu elbet mutluluk olur. Gülmek sana yakıştı maşallah. Wow, wow. Kollarını açsana ne olur, kenetlenir herkes bir olur bu güzel dünyada maşallah. Hadi sen de bir dene.
Evet kardeşler, yeni doğacak bebeğimiz Tüga kızımızın doğum esnasında ve doğumdan sonrası lazım olacak bütün malzemelerini desteklerinizle hazırlamış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Tüga kızımız da dinimize, devletimize, ümmetimize, milletimize hayırlar, bereketler getirsin.
Allah razı olsun. Amin.
Ömrü uzun olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ana babasına hayırlı evlat olsun.
Allah razı olsun. Teşekkürler.